Korku oyunlarında bazen sabredebileceğim şeyler var. Yani beni bir oyunda koridorlarca kovalayabilirsin. Bir sürü ölü insan bedenleri, vahşi bir ortam ve deli gibi jumpscare verebilirsin bana. Ama tolere edemeyeceğim bir şey var. O da oyunda köpeklere zarar verilmesi. Buna dayanamıyorum abi. Ve bugün bununla ilgili bir video var. Oyun. Video. Artık konuşamıyorum da. Uzaktayken sesim ne kadar yaz geliyor. Neyse hadi video başlayalım. Canine demosuna hoş geldin. Bu oyunların da hepsi demo zaten. Kickstarter projesi diye başlatıyorlar, sonra parayı bulunca kimse oyunların devamını yapmıyor abi. Ama kimseye çaktırma bunu. <laughs> Niye ben her start'a bastığımda garip bir ses vermeye ihtiyacı... <gasps> Tommy? Tommy 3 haftadır yok. Onun Umbrella Kliniğinde olduğuyla ilgili bir anonim bir Oğlum okuyamadım ya. Neyse köpeğim kayıp işte. Tommy'nin topu var elimde, ciddi misin? Bunu ne kadar uzağa atabiliyorum? Bence iş görür. Tommy, en sevdiğin oyuncağın var. En sevdiğin oyuncağın üstüne neden Tommy yazdım bilmiyorum ama. Oo yok artık. O sol alttaki şey stamina mı? Bu kadar mı koşabiliyorum? Boku yedim ya. Bir dakika, şu topu gerçekten charge'layıp atabiliyor muyum? Hayır. Sadece dümdüz bırakıyorum abi. Neyse. Güzel fizik. Güzel fizik diyelim. Çökebiliyorum. Tamam. Tommy! Hey, Tommy'yi gören var mı? Burada Tommy'ye ihtiyacım var. Dog dog. Oo, bu çok böyle bir Creepypasta SCP projesiymiş gibi hissettirdi bana. Ve bu ağaç gördüğüm en PNG şey. Neyse, daha önemli bir şey var. Tommy! Ah! Keanu Reeves? <laughs> What? Lan Post Malone'muş. Kime benzediğini anlayamıyorum. Burası senin gibi bir çocuk için iyi bir yer değil. Benim gibi çocuk derken bana yürüyor musun? Ay pardon. Köpeğini mi arıyorsun? Evet, elimde bir tenis topu var, üstünde Tommy yazıyor sence? Ne? Birçok hayvan mı kayıplara karıştı? Allah'ım, konuşmaya baştan yapıyor herif. Bu heriften nasıl bir ses çıkabilir onu yapacağım şimdi bak.
Burada bir sürü köpek kayboluyor.
Metod oyunculuğum yalnız. İşte bu yüzden YouTuber oldum. <laughs> Oo, bu kliniğin bu işte bir parmağı var diyor. Sen nesin? Muhtarı mısın buranın?
Dikkat et çocuk.
Bana sürekli boy diye seslenmesi beni bir tık
ürktürdü.
Korkmak için yeni terimler arıyorum çünkü korktum demek çok saçma. Evet ya, Tommy! Satışta. Abi GTA Vice City binaları bunlar gerçekten. Bu bir kod mu? Tut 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 tut. Hayır, ritimmiş bu ya. Ben de uf, bir sinyal falan zannediyorum. Tommy! <laughs> Al Tommy, oyna. <laughs> Görüşürüz. <laughs> Yardım et. Ambulans ara. Kapının içinde kapı var. Allah'ım her şey çok saçma. Tommy. Garip hiçbir şey yok.
Şu ölü hayvan hariç. Bu senaryoyu kim yazıyor ya? Bu senaryoyu kim yazıyor? Ölü köpekler olmaz ya. Ben bir yerde sınırı çekmek lazım abi. Neyse Tommy. Sana bunu bırakacağım. Hoşça kal. Hayır sakın arkaya düşme. Alamıyorum. Topu alamıyorum. Hayır. Ha, tamam. Kurtuldum. Tommy! Bu ne lan? Ha, kapı açılabilir uyarısıymış. Allah'ım ben de korkunç bir şey arıyorum ya. Kapıyı açar mısın? Lan top dışarıda kaldı. Ha, kalmamış, tamam. Resepsiyon. Bana şurada zil yok mu ya? Bunları niye hiç oyuna koymuyorlar? Ben oyun yapsam her resepsiyona şuraya koyarım. <laughs> Ne bu abi? Among Us? Neden Among Us'a benzettim ki bunu? Ne olduğunu direkt anlayabilir miyim? Cereal mı bunlar? Rusça bir şeyler duyduğumu yemin edebilirim. Köpeği besle. Oo! Köpeği besle yapan stüdyo mu lan bu yoksa? Bunu da oynamıştık. Hatırlıyorsan bu kanalda çok oyun oynamaya başladım. <laughs>
Bu dünyada fizik kanunlarında bir sürü esnemeler görebilirsin. Mesela ışık burada yanmasına rağmen kaynağı burasıymış gibi gözüküyor. Işığın yansıması mıydı bu yoksa kaynağının yer değiştirip... Ne diyorum ya?
Ama bir anda tavşan kanlar içinde yerde olacak diye düşünmüştüm. Bu da sayılır. Ama ben önceden topumu göndereceğim. Topumu fırlatamıyorum, hayır. Tek güzel özelliğimi elimden aldı mı gerçekten? Hey, bu sabah bilgisayara bakıyordum ve bir anda beyaz tavşanı takip et diye bir mesaj belirdi önümde. O yüzden seni buldum.
Yine mi ya?
Ne zaman bunu yapmayı bırakacağız? Koca bir kare çizdikten sonra. Beni kim izliyor? Dua et oraya top fırlatamıyorum. Hey ya. Ha, ha? Bir pompalı. Al onu. Ama ateş etmeyi bilmiyorum. Bu mermi. Bak bu da silah bak. Bunu koyuyorsun. Sonra bunun tetiği vardır bak oralarda bir yerde. Sonra hep aynı prensip bak. Daha büyük mermi. Bunu takıyorsun bak. Yine aynı prensip. Hiçbir şey değişmedi. Bir tetik mekanizması. Bunu basıp bu kadar. Artık biliyorsun şu silahı al. Yine bir gerizekalıyı kontrol ettiğim bir gün ha.
Bunların herhangi birinde bir şey var. Aa, resimli bir tane. Tamam.
Bazen hayatta bütün kapıları açamazsın. Bu da onlardan biri. Bu ne lan? Yemin ederim gerçekte görsem alırdım. Ha? Bu da bir halı dekorasyonu değil mi? Sanatsal tamamen. Ya da tavşan kasaphaneyi boylamış. Hayatımda ilk kez kasaphane diyorum. Çok heyecan.
Bir saniye, kanlı bir tuvalet gördüm. Aa. Buraya gelince niye bu stealth moda geçiyorsun? Neyse. Yani her türlü şuraya saklanacağız. Orası bir kesin artık yani. Bu oyunlardan birazcık anlıyorsam. Au! Ben basit bir adamım. Kurt tablosu görünce ulurum. Hey! Tommy? Tommy sen misin? Tommy? Niye hırlıyorsun? Babacık burada, sakin ol. Eğer Tommy'ye zarar verdiğinizi görürsem kafanızı uçururum oğlum. Hiçbir şey göremiyorum. Işıkları açmak için bir yol bulmalıyım. Oğlum ışığı boş ver. Tommy içeride. Hiç I Am Legends izlemedim mi? Herif karanlığa dalıyordu. Benim de öyle bir sahip olmam lazım. Bu bir heykel mi? Bir fuse eksik. Tamam. Neden? Neden hep bir şeyler eksik olmak zorunda? İnci küpeli kız 2077 versiyon mu bu? <laughs> Aa, 18. Aa, bir dakika. Az önceki üstünde resim olan kilit de 18'de. Bu ne lan? PC bilgisi yok demoda. Ha, demoda yokmuş. Ben de genel hikayeyle <laughs> alakalı sanmıştım. Yani bütün oyunu buradaki data mı değiştirecek yani? Oo. Ya abi staminam o kadar az ki hani koymadık demesinler diye koymuşlar gerçekten. Bir dakika, burada değildi işimiz. Evet. Bu herif fotoğrafik memory oğlum. Ama maksimum 1,5 dakika hatırlayabiliyorum. Bana sabah yediğimi sorma. Hey! Bu ne lan? Aa, tamam. Bir fuse'u neden bu çalışanların odasında random üstünde bir ada resmi olan bir yere koydum bunu? Gerçekten bir gün indie bir korku oyunu yapacağım. Sıfır mantık hatası olacak abi. Ve bu yüzden hiç korkunç olmayacak büyük ihtimal ama <laughs> eğer sıfır mantık hatası olan bir oyun geliştirirseniz beni bulun. Buna gerekli yatırımı da yapacağım. Sadece tek istediğim şey köpeklere zarar verilmemesi abi. Tek bir şey istiyorum. Ben basit bir adamım demiştim. Burada bir resim daha var lan, bu ne? Abi çok tatlı. Ben bu art style'ı çok beğendim gerçekten. Bu kabloyu mu takip edeceğim <laughs> şimdi? Ha, ışıkları açtı. Ah! Allah kahretsin. O kadar korktum ki. İçime korktum bir de. En korktuğum korkma şekli. Tommy! Ya Tommy değil bu be. Ben gidiyorum. Başka bir mevzu bu. Tommy sen gittiğinden beri seni nasıl bir mamayla besliyorlar bilmiyorum ama babacık geldi. Bütün sorunu çözeceğim. Kaçmalı mıyım? Kaçmam mı lazım benim? Çok yavaşsın biliyorsun değil mi? Bununla beni yakalayamazsın.
Hayır, en baştan olmaz. Bana hatırlat da bir daha şov yapmayayım. Hep böyle güzel quality content olsun diye herifi bekliyorum. Sonra gene tavşan animasyonlarını beklemek zorundayım. Oğlum. Sakın arkana bakma. Arkana bakma bile. Çünkü hiç beklemediğim bir anda koşturmaya başlayacak. Aa, oh! Söylemiştim. Şurada ayaklarını görüp tırsacak mıyım şimdi? Kapıyı mı tırmanıyorsun lan? Tommy'nin topunu kullanabilirim. Ya da kullanmaya da bilirim. Tommy'nin topu bu, git! İstediğim bir top muymuş gerçekten? Bak şu köpeği herkes dış görünüşü için yargılamış. İnsan yediği için sorgulamış. Sevgisizlikten insan yiyor bu köpek. Gel lan sana. Ne yapmalıyım lan? Şurada kapı açıldı mı? Aha, lütfen Tommy ölmüş olmasın. Tek bir isteğim var. Tommy yeme. Ya da Tommy çıkma. İkisinden biri. Bu ne? Aa, tavşan. Geri dönüp Tommy'nin topunu almalıyım. İleride işime yarayabilir mi? Gidip Tommy'nin topunu alıp... Salak bir karaktersin oğlum. Geri zekalısın. Bu ne lan? Abi. Tamam. Tamam lan. Oh yo. Oh yo. Bunu alınca... Ya tamam, ben de o kadar... Bu hikayenin sonunda Tommy'ye ulaşamıyor muyum ya? Televizyonu açık mı unuttum? Bununla alakalı bir oyun. Ne? Aa bak, bu yeni bir şey işte. Oyunu böyle oynamak çok bir garip geldi bana ve sakın şarj miktarımı tersine çevirme. <laughs> Abi sabahın 3.30'unda televizyonu açık unuttum mu? Derdim bu mu yani? Hayatımda gördüğüm en geniş duş olabilir. Ve telefonumla evimde böyle geziyorum. Her yeri çekerek. Aynada var mıyım? Ayna yok ki komple. Sadece beyazlık içinde bir yer burası. Merhaba evimdeki herhangi biri. Acaba televizyonu açık mı unutmuş olabilir miyim?
Gitar çalınmıyor. Oy, bayağı kaslı birinin şeyi bu. Her neyse. Yastık kadar falandı çünkü. Bazen hayatımın anlamını düşünüyorum. Bazen tablolara bakıyorum. Ve aklıma tek gelen soru televizyonu açık unutup unutmadığım. Abi bu kulak, ben kocaman bir herifim bu arada ve bu sandalye bana çok küçük. Ama nedense sürekli hiç ihtiyacım olmayan bilgiler ediniyorum. Şu koca evde. Televizyonu açık mı unuttum? Evet, büyük gizem bu. Oy. Açık unutulmuş bir televizyon mu? Hayaletli tablolar mı? Ben bir sanatçının evinde olduğumu düşünmek istiyorum. Hani gri tonların birleşmesinin bir sebebi olmalı. Ya da renk filtresi de olabilir. Karımla aynı evde yaşıyorum. Abi her şey o kadar, boyutları o kadar saçma ki. Hani böyle bir ışık açma düğmesi olmaz değil mi? Saat de ters çalışıyormuş. Okey. Süper. Başka orantısız büyüklü küçüklü bir şey var mı? Mesela şuradaki gevrekler gibi. Fuck. Niye simit demedim ki? Aa, buzdolabını açık unutmuşum bak. Televizyondan daha önemli bir şeyimiz var. Kapatamıyorum bu haritaya, hiçbir müdahalem yok abi. Sandalye çekemiyorum bile.
Hey Slender Boy. Evimde başka korkunçlu tablolar.
Aa, televizyonu gerçekten açık unutmuşum. Ne tesadüf. Bu ne? Neyse ki bu çok havalıydı da. Korkum geçti birazcık. Hey! Televizyonda ne dönüyor ya? Niye böyle televizyonu banyodan duyuyormuşum gibi hissediyorum? Ve canavar burada rahat rahat televizyonu izliyordu ben uyuduktan sonra. Neden onun keyfini bozdum ki? Hey! Ya şaka yapıyorsun ya. Ya ben ne yapıyorum bu kanalda ya? Bugün güzel bir oyun açmak zorundayım. 124 Handle of the World.
X.
Oo, böyle bir sensitivity yok abi bak. Hey!
What's up? Hey.
Bütün fareyi sallayınca anca bu kadar döndürebiliyorum. Duyuyor musun? Dostum, biletini bas ve uza lütfen. Tişörtün güzelmiş ama bunun için seni kayıramam yani. Bilet basmak zorundasın.
What's up?
Tamam, neye basıyorsun? Ha.
Bu otobüs tamamen boş.
Gece 1 gibi. O yüzden bu mantıklı. Niye böyle kendi içinde konuşmasını bekliyorum herifin. Hadi benzin yakıyor bu araba. Dersim yeni bitti, eve gitmeliyim. Gece 1'de mi? Düğmeye basacağım ve sesi duyduğunda sonraki durakta dur. Tamam tamam. Ay pardon, bir şey geçtim. Sadece beni eve götür, tamam mı? Herhangi birini ezme. Sen okulunla ilgilen. Ben de otobüsümle. Çünkü mesai saatimin son saatleri. Kalkıp seni dövmemek için zor tutuyorum kendimi. Evet, lütfen T-pose şekilde geriye doğru yürü. Aynen. Nasıl süreceğim?
Dümdüz W'ye basıyorum. Ve motor hep aynı çalışıyor. Dikiz aynam nerede? Aha. Herif orada varmış gerçekten. Ne zaman ineceksin? Oy. Seni tam şu durağın yanında bırakacağım.
Evet, tamamdır.
İnsene oğlum. Ha, arkada mı durmalıyım? Durdum ya oğlum. Bu düğmeye bastıktan sonraki durakta mı indireceğim seni? Belki burada. Hayır. Mı? Tamam. İşe yaramadı mı? Burada bir herif var mı şu an? Kimse yok ki oğlum içeride ya. Üf! Adam inmiş zaten az önce. <clears throat> Sürekli ağlayarak korku oyunları oynuyorum. Hani hiçbir şeyden memnun kalamıyorum. Neden üstümde böyle bir şey var anlamadım. Yeni müşteri de gelmiyor zaten. Mal gibi koca otobüsü tek başıma sürüyorum. Yani bu videoda da eğleniyorsan benim için bu işin standartları oluşmuş demektir abi. Senle ölene kadar oyun oynayabiliriz eğer bunda eğleniyorsan. <laughs> Ya bu bir şaka olmalı ya. Geri geri gitme falan var mı? Abi ben mal gibi gidiyorum ya. Bu oyun gerçekten bu kadar olamaz. Bekleyeceğim. Bir şey olmak zorunda abi. Bu oyun böyle bitemez yani. Şimdi kameraya vuracağım ve daha çok eğleneceksin bak. Tutacağım sandın değil mi? <laughs> Aslında hiçbirini tutacağımı düşünmediniz biliyorum. Ama bazen bu kanalda eğlenmek için kendi kendime şakalar yapmam lazım. Çünkü bu kamera bana cevap vermiyor. Karşılıklı bir konuşma yapamıyoruz bir türlü. Hani o yüzden hafif böyle histerik bir... Bir de bu niye çalışmadı lan? Dur bir.